Merhaba arkadaşlar, bugün Squid Game oynayacağız. Önüme geçmeyin, videonun sahibi benim. Evet, şimdi yeşil ışık kırmızı ışık oynayacağız. üç iki bir başlıyor işte. Arkadaşlar şimdi biz oyun oynarken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Oyun konsolu öldü. Bir arkana dönmedin katil bebek. Sonunda inşallah ölmem. Öndeki kendini Naruto sanıyor. Anam öldük, bağırma. Ya baştan başlayacağız. Şimdi yeneceğim, kazanacağım. Neden ters gidiyor bu, Allah Allah. Önümü göremiyorum, bebek önünü dönse anlamayacağım, öleceğim. Bu durdu o zaman ben de durayım, önünü dönmüş bebek. Koş koş anam, daha çok yolumuz var. Tipe bak, tipinde meymenet yok ki bebeğin. Arkana dönsene. Bunlar nerede hiç görünmüyor. Hile mi yapıyorsunuz? Koş koş, hızlı hızlı geçeyim de. Aha yetiştiler bana. Hadi beyler geçelim. Tamam bitti, şimdi cam oyununu oynayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Yes, doğru buldum. Ah be. Yine mi of düştük ya. Neyse bunlar geçsin sonra yetişirim. dört yüz elli altı düşsene. Aa Naruto düştü. Bekliyor dört yüz elli altı. Aşağı düştü. Hayır. dört yüz elli altı. Neyse görmedim duymadım bilmiyorum. Naruto gel gel. Tamam dur, şaka yaptım.
Yine geldi dört yüz elli altı. Naruto öldü. Nereye atlasam? Dur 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 tamam vurma. Aşağı düştüm. Bunlar ne yapıyor be? Ne itiyorsun? Dalaşmayın. Hadi be bu geçemedik. Bu sefer çıldıracağım. Yine öldüm yazık bana. Allah'ım yarabbim çıldıracağım. Aaaa. Zort. Baştan başla. üç saat sonra sonunda. Evet, yeni bir oyuna geçelim. Şeker oyununu oynayacağız. Arkadaşlar ben videoyu neredeyse bir saat uğraşıyorum, boş yerleri kesiyorum, siz de abone olup like atarsanız sevinirim. Benimki şemsiye. Oyun klasiğininki üçgen, Naruto'da daire. Naruto Elend. Arkadaşlar yeni videoda test gibi bir şey yapacağım. Yine videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atarsanız daha hızlı gelir. Şemsiye zormuş. Oyun klasiği acaba kırdı mı? Neyse boş ver. Şimdi inşallah yanlış yapmam.
Önümüzdeki oyun halat çekme. Halat çekmede kesin kazanacağım. Taslak çıktı. Tamamdır. Of of. Bitti. Bitiyor. Başla. Kazandım. Işıkları kapatın. Parti disco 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 disco. Görüşürüz. Naruto gitti. dört yüz elli altı da gitti. Hadi birbirimizi öldüreceğiz. Dur. Birbirimizi öldüreceğiz. Parti.
Disco. Disco. Ah be, öldüm. Ne yapalım? Görüşürüz.